Merhaba arkadaşlar. Bugün formülleri unutanlar için birkaç metot göstereceğim. Siz onları kendiniz başka metot şeylere de geliştirebilirsiniz. Başka formüller için. Bunları ben lisede kullanıyordum. Yani lisede ben de unutuyordum bu formülleri. Böyle şeyler geliştirmiştim. Yani bunlar çok böyle ispatlı şeyler değil. Daha çok böyle öğrenci işi. Nasıldı mesela göstereyim. Böyle paralel iki tane doğru arasında kalan açıların toplamı mesela. A ile B'nin toplamı yüz seksen. Tamam, bunun formülü böyleydi diyelim. Böyle bu şekil üç tane açı olursa toplamı üç yüz altmıştı. E, dört tane olursa beş yüz kırk. beş tane olursa yedi yüz yirmi. E ne yapacağız? Bunların hepsini aklımızda nasıl tutacağız? Ha, formül de veriliyordu. Hocalarımız diyordu ki bunun formülü n eksi bir çarpı yüz seksendir. Yani kaç tane açı var? iki tane açı var. iki eksi bir çarpı yüz seksen. üç açı var. üç eksi bir çarpı yüz seksen. Ama bu n eksi biri unutuyorduk değil mi? Çoğu kişinin de unuttuğunu fark ettim ben. Şöyle yapabiliriz bunu da. Ben şöyle yapıyordum. Diyordum ki bu eğer böyle eğikken doğruysa bunu böyle itleyeyim ben diyordum. Çünkü hiçbir şey dememiş ne kadar eğik olduğunu söylüyor. Ben böyle dik duruma getiriyordum bunları. Diyordum ki bunun için de geçerli olmalı bu kural. O zaman bu ikisi doksan oluyordu. Ha diyordum bak ikisi doksan doksan toplam yüz seksen yaptı diyordum. üç tane olduğunda diyordum ki gene itleyeyim ben bunları böyle. Değil mi? Bu tarafa doğru itleyeyim. Dümdüz bir hale getireyim. Böyle de doğru çıkması lazım. Çünkü hiçbir şey uyarı yapmıyor bana. Bunlar burası yüz seksen olduğunda bu doğru çıkmaz diye bir şey demiyor. iki tane doksan bir de yüz seksen var. iki tane yüz seksen oldu bak. Yani üç yüz altmış derece. Formül buradan geliyor aslında. iki tane doksan bir yüz seksen. Burada da bak mesela şöyle oluyor. Bunları böyle düz bir hale getir. Getirdik düz hale. Burada bir tane doksan, bir yüz seksen. Burada da bir yüz seksen var. Şurada da bir doksan. Bak iki tane doksan, iki tane de yüz seksen var. Kaç tane yüz seksen? üç tane. Yani dört eksi bir çarpı yüz seksen meselesi oradan. Toplu onları kaç yapar? beş yüz kırk derece. Aynısını buna yapalım hemen. Ha, formülü anladık aslında da değil mi? Şöyle yapalım. Buradan indiriyorum. Şunu doksan yapıyordum. Şunu doksan oluyor değil mi? Şunlar da yüz seksen olacak. Yani ben böyle yapıyorum bunları. Demek ki bunun için de doğru olmalı diyorum. Kaç tane yüz seksen etti? dört tane yüz seksen var. Topla yedi yüz yirmi. Evet şimdi. Mesela bunu şöyle de yapmıştım. Ee, mesela böyle bir soru var diyelim. Karede. Ee, yani bu demin yaptığımız metodu sorularda nasıl uygulayabiliriz onu göstereceğim. Mesela bir soru var diyelim. Bir üçgen var. Böyle bir üçgen vermiş bize. Diyor ki burası üç, burası da sekiz. Bu üçgenin alanı ne olabilir diye soruyor diyelim. Çok basit bir soru da. Mesela böyle bir şey geldi. Siz şöyle diyebilirsiniz. Bu üçgenin alanı ne olabilir? E, üçgenle açılarla ilgili hiçbir şey verilmemiş. Siz şöyle diyebilirsiniz o zaman. Tamam, bu üçgen o zaman dik üçgen olsun. Ben böyle seçtim dersiniz. Dik üçgen oldu. Yani ne olabilir diye soruyor ya. Dik üçgen olursa alan üç çarpı sekiz bölü ikiden ne olur? on iki birim kare olur. Ha, bunun alanı on iki birim kare olabilir. Orayı doksan seçersen. altmış da seçebilirsiniz. Yani kaç derece olabilir? altmış olunca da deneyebilirsiniz. Sizin özgürsünüz orada. altmışta sorunun durumuna göre. Burada da öyle bir şey yapacağız. Şimdi bu bir kareymiş arkadaşlar. Soru şöyle. Bu bir kare. Bize bu soru işareti yeri ver, soruyor.
Şimdi bu H hakkında bir şey yok. E hakkında yok. Burası F. Şurası da G. Orayı unutmuşum. Burası G. Bu e, soru işareti kaçtır diye soruyor. Ben de diyorum ki bu E F G hakkında hiçbir şey vermemiş. Şuradadır. İşte burası bir ise burası ikidir falan dememiş. O zaman ben de diyorum ki tamam bu kare. Ben bu E F'yi şurada alıyorum. Düz bir şekilde alıyorum şöyle. Bunun açısıyla ilgili bir şey vermemiş ki bana. Demek ki bu genel bir kural. Demek ki burası böyle olduğunda, yani burası doksan olduğunda da doğru olacak bu. H'yi de bu taraftan dik alıyorum böyle. Demek ki bu böyle de şey olacak. Doğru çıkacak. Burası da F. Burası da K. Ama dikkat edin, hiçbir şey verilmemiş bak açılarla ilgili. Öyle atmasyon yapmıyoruz aslında. Burası yedi, burası sekiz, burası on. Ha, burası nedir diye soruyor. Bu kare ya. E bu uzunluk kaç santim? on beş santim. Bu uzunluk kaç santim? E o da on beş olması lazım. Karenin kenarına eşit olması lazım değil mi? Bak çünkü o da karenin kenarı, o da. sekiz artı yedi eşittir on artı soru işareti. İkisi de karenin kenarı oldu. Buradan ne oluyor soru işareti? beş mi çıkıyor? Evet, soru işareti beştir. Böyle de kullanabilirsiniz. Veya mesela şu. Şunu göstereyim size. Şurada bir soru vardı. Bu da mesela benim karıştırdığım formüllerden biriydi. Ya iki, iki tane açıortay, bir üçgende iki tane iç açıortay kesişirse formülümüz doksan artı A bölü iki idi. İki dış açıortay kesişirse doksan eksi A bölü iki. Bir de bir iç bir dış kesişirse A bölü iki. Ama işte bu e, karışıyordu bazen. Yani bu mu doksan artı A bölü iki idi, diğeri mi doksan eksi A bölü iki? Hadi şu kolay. Direkt yarısı oluyordu. Ben bu ikisini göstereceğim size. Nasıl karıştırmıyordum? Şöyle yapıyordum arkadaşlar. Diyorum ki bu sıradan bir üçgen için doğru doğruysa eşkenar üçgen için de doğru olmalı diyordum. Yani acaba formül doksan artı A bölü iki mi, doksan eksi A bölü iki mi? Onu unuttuğum zaman hemen böyle, hatta çizmeden bile aklıma geliyordu. Eşkenar üçgen düşünüyordum aklımdan. Diyordum ki böyle açıortaylar gelmiş olsa burası otuz otuz olur. Burası da otuz otuz olur. Açıortaylar kesişti. Şuradaki açı alfa olmuş oluyor. Burası da altmış eşkenar üçgende. Peki alfa kaça eşit? E, alfa yüz yirmi. E, yüz yirmi neye eşit? doksan artı A bölü iki. Ha diyordum demek ki iki iç açıortay kesişse formül doksan eksi A bölü iki. E demek ki diğeri de doksan eksi A bölü iki diyordum. İkisi birden aklıma gelmiş oluyordu. Şimdi bir de şununla ilgili yapalım arkadaşlar. Bu da çokgenlerin iç açılar toplamıyla ilgili. Çokgenlerin iç açılar toplamı şudur arkadaşlar. N eksi iki çarpı yüz seksen. Ama dediğim gibi bu gene karışan formüllerdendi. Çünkü bir köşeden çizilebilen köşegen sayısıyla ilgili de bir formül var. Yani bir çokgenin bir köşesinden kaç tane köşe, mesela B köşesinden kaç tane köşegen çizebilirsin? Onun formülü de n eksi bir. E şimdi bunu öğreniyorsun. Sonra bir de bunu öğreniyorsun. Birkaç şey daha öğreniyorsun. Unutuyorsun. N eksi bir çarpı yüz seksen mi? N artı bir yüz seksen çarpı yüz seksen mi? Ben de şöyle yapıyordum. Diyordum ki sonuçta üçgen de bir çokgendi diyordum. Formülü biraz hatırlıyorum ama. Sadece birkaç kısmını unuttum diyelim. Diyorum ki üç kenarı olduğunda iç açılar toplamı yüz seksen. Tamam, bundan pek bir şey anlamadık. Ama diyordum dikdörtgen olsa dört kenar olduğunda dört kenar olduğunda da bu sefer üç yüz altmış oluyor. Ha diyordum bak üç kenar yüz seksen, dört kenar üç yüz altmış.
dört eksi iki çarpı yüz seksen üç yüz altmışa eşittir. Bunu kontrol ediyordum. üç eksi bir çarpı yüz seksen. Ha, tamam o zaman. Ne oldu? Kenar sayısının iki eksiyle yüz sekseni çarparsam e, üçgenin şey e, çokgenin iç açılar toplamını bulmuş olurum. Mesela bu beşgense beş eksi iki çarpı yüz seksen bize şeyi verecek. İç açılar toplamını üç tane yüz seksen beş yüz kırk mı yapar? Altıgende altı eksi iki çarpı yüz seksen değil mi? O da ne yapar? yedi yüz yirmi. Ben de böyle bu şekilde aklıma kolay geliyordu. E, unuttuğumda hatırlamamı sağlıyordu. Dediğim gibi ama biraz formülleri bilmeniz lazım değil mi? Formülleri tamamen bilmeden olmaz. Hadi şunu da bahsedeyim. Ben madem andık şeyi. Köşe, bir köşesinden kaç tane köşegen çizilebilir bir çokgenin? Mesela kaçgen olsun bu bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıgen. Mesela A köşesinden kaç tane köşegen çizilebilir? bir, iki, üç. E peki yedigen olsa ne olacak? Onu da şöyle yapabiliriz. Aklımızda kolay tutmak için. Bir köşesinden kaç köşegen çizilebilir? bir. Kendisine köşegen çizemem zaten. Komşularına da çizemiyorum zaten. Ha, o zaman geri kalanları, yani zaten altıgenin altı tane köşesi vardır. üç tanesi hariç altı eksi üç tane köşegen çizilebilir bir köşesinden. Mesela yedigenden B köşesinden kaç tane köşegen çizilebilir? Söyleyeyim. Kendisine köşegen çizemezsin. A'ya da çizemezsin. C'ye de çizemezsin. üç tane eksik. Diğer kalan yedi eksi üç yani dört tane köşegen çizebilirsiniz arkadaşlar. Bu tüyolarımız bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.